Allah'ım ne söyleyecek yoksa?
Ben seni... Nereye gidiyorsun?
Mutfağa. Ben çıkayım. Allah'ım, Allah'ım ne yapacağım ben şimdi? Yani ya düşündüğüm şey söylerse? Ya gerçekten öyle derse? Ama yok, yok yani öyle değildir. Ama ya öyleyse?
Burada mıydın sen?
Evet, ben su alacaktım. O yüzden geldim. Oh.
Bardaklar ortada, biliyorsun.
Hı. Tamam.
Konuşabilir miyiz?
Benim kan şekerim düştü de biraz hemen bir şeyler yemem lazım.
Tamam, o zaman yedikten sonra konuşuruz. Ben içeride söyleyemedim. Aslında ben...
Ha? Hediye abla. Hediye abla ben sana yardım edeyim. Hediye abla ben sana yardım edeyim.
Ben rahatsız ediyorsam...
Hayır hayır Hediye abla gitme. Ben de sandviç yapıyordum. Biraz kan şekerim düştü. Kötü oldum da sana da yapayım ister misin?
Yok, teşekkür ederim. Söyleseydiniz ben yapardım size.
Yok yok ben yapıyorum. Hatta ben sana da yapayım. Evet ben sana da yapayım. Hatta sen çalışma odasına git. Sonra getiririm ben.
Tamam o zaman. Ben çalışma odasında seni bekliyorum.
Ha tamam.
Allah'ım ne yapacağım ben?
Bir şey mi söyledin Zehra kızım?
Yo. Yo Hediye abla bir şey demedim.
Bu kez söyleyeceğim. Söylemeliyim. Ben seni... Nereye gidiyorsun?
Mutfağa. Ben çıkayım.